Gelmeye başlar. Kaynakları nereye aktarmayın? Mesela şuraya aktarmayın. İki yıldır tek uçak inmeyen havaalanının sıra dışı hikayesi. Bakalım.
yirmi altı aylık sürede tek bir uçak dahi havayolu terminaline gelmiş değil.
E, yolcu gelmiyor havaalanına. Evet, doğru.
Balıkesir'de bir havaalanı yetmiş altı milyon lira harcanarak yıllık bir milyon yolcu beklentisiyle terminal binası yapıldı. on Şubat iki bin yirmide hazır denildi. Ama yirmi altı aydır Balıkesir Merkez Havaalanı'na bir tek yolcu uçağı bile inip kalkmadı. Bu arada havaalanını otlar bastı. Nisan ayında on üç bin lira muammen bedelle bu kez de otların satış ihalesine çıkıldı.
Balıkesir Havayolu Terminali'nin son dönemlerde ot ihalesiyle gündeme gelmiş olmasından da büyük üzüntü duyuyoruz. Ot ihalesiyle değil, gerçekleştirilen havayolu seferleriyle gündeme gelmesini talep ediyoruz.
İnşaat bitti, devir teslim yapıldı iki bin yirminin Şubat ayında. Pandemi başladıktan sonra yolcu, sivil yolcu, iç hatlar uçuşu veya dış hatlar uçuşu şeklinde yolcu uçuşu yok.
Siz buradan İzmir'e uçakla gider misiniz?
Hayır.
İstanbul'a?
Hayır.
Hangi maksatla yapıldığını gözden kaçırıyoruz.
İki AK Partili vekilden biri pandemi nedeniyle uçuş yapılamadı derken diğeri Balıkesir Merkez Havaalanı terminalinin yolcu taşımak için değil, şehre yatırım yapma ihtimaline karşı beklenen yabancı yatırımcılar için inşa edildiğini söyledi. Sözler çelişti, kafalar karıştı.
İlk soracağı soru ne?
Havalimanı.
Yapmışsın bir terminal binası. O olmasa nasıl gelecek bu adam buraya? Buraya yatırım yapar mı bu adam? E demek ki bu havaalanı bunun için yapılmamış kardeşim.
Merkez Havalimanı çalışmaktadır. yüz dokuz tane personeliyle yirmi dört saat burada hizmetine devam etmektedir. Özel uçaklar, işte biz Cumhurbaşkanımızı, Sayın Bakanlarımızı hem ağırladık hem buradan uğurladık.
İşte A K P iktidarının kamu kaynaklarını nasıl savurduğunu, nasıl boşa harcadığını, nasıl heba ettiğini görüyoruz. O nedenle ülkemizde milyonlarca insanımız yoksulluk içinde, açlık sınırı altında yaşamak durumunda.
Muhalefetin kamu kaynaklarını har vurup harman savuruyorlar eleştirileri arasında iki yıl iki aydır bir tek yolcu uçağının pistine teker değdirmediği, her tarafını ot basan yüz dokuz personeliyle atıl bekleyen havaalanı, AK Partili vekil Adil Çelik'in mazereti doğruysa eğer şimdi şehre belki bir büyük yatırımcı gelir umuduyla gün sayıyor.
Ah, ihaleye bakın, ot. E tabi o otlar boşa gitmesin, biçilsin, hayvanlara verilsin hiç olmazsa. Gayet tabi, bak hayvancılığa nasıl yatırım yapılmış. Çok acayip.